Merhabalar. Aslında işinize çok yarayacak olan bir konuya değineceğim bugün. Ee, evimizde kullandığımız televizyonlarla ilgili. Televizyonu aldınız. Ee, zamanında çok iyi, çok kaliteli, en üst düzey televizyondu. Fakat daha sonrasında işlemcisi, RAM'i yetersiz hale geldi. Özellikle smart televizyonlarda e, smart uygulamasının içerisindeki uygulamalar çalışmamaya başladı. Yenisini de yükleyemiyorsunuz. A P K'yı da kurmayı bilmiyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? E, aklınıza ilk gelen şey televizyonu değiştirelim. Değil aslında. Özellikle son zamanlarda platformlar e, pandemiden sonra çok kullanılmaya başladı. E, televizyonumuzu değiştirmek bizim için çözüm mü? E, tabii ki değil. Şu anda zaten ülkedeki ekonomik şartlar malum. A yüz bir, BİM Şok gibi marketlerde satılan televizyonlardan alayım derseniz beş altı yedi bin lira bandında bir televizyon alabilirsiniz. Fakat ben e, daha kaliteli, böyle daha uzun yıllar kullanacağım bir televizyon alayım diyorsanız, üst segment bir televizyon alayım diyorsanız bunun için gözden çıkarmanız gereken rakam e, yaklaşık olarak yirmi bin ve üzerindeki rakamlar e, gözden çıkarmanız gerekiyor. E, ne yapacaksınız? Şimdi elinizdeki televizyon yeni, hiçbir problemi yok. E, alacak bütçeniz de yok. O zaman ne giriyor devreye? Piyasada aslında e, T V Box dediğimiz cihazlar var. Bu T V Box cihazları söylediğimiz zaman insanların aklına hep nedense I P T V geliyor. Değil, bu T V Box cihazları e, diğer platformları, ücretli platformları alıp izlemek için kullanabilirsiniz. E, bu T V Box cihazlar direkt e, Android Market'e bağlandıkları için Android Market içerisinden, yani akılsız televizyonunuzu direkt olarak akıllı hale getiriyor bu cihazlar. E, nedir bu cihazların bandı? E, ikinci el alırsanız dört yüz liradan başlıyor, sekiz yüz liraya kadar T V Box cihazlar bulabiliyorsunuz. Ama daha kaliteli sıfır bir şey alayım, garantisi faturası olsun diyorsanız da bunun için gözden çıkarmanız gereken rakam ortalama e, yedi yüz ile iki bin lira arasında rakamlardaki T V Box cihazlar işinizi görebiliyor. Bu T V Box cihazlar, şöyle bir tane örnek göstereyim ben size. Ee, küçük bir şey aslında, çok büyük bir şey değil. Ee, yani burada büyük göründüğüne bakmayın. İşte e, böyle örnek, yani ben bu e, şey değil, bundan alın diye demiyorum size. E, televizyonunuzu akıllı hale getiriyor. Zaten ben size videoda da altta gösteriyorum. Ne yapıyorsunuz bu cihazla? Ee, televizyonunuz eski tip televizyon dahi olsa, hatta e, H D M I girişi varsa veya dönüştürücülerle, H D M I SCART'a dönüştüren dönüştürücülerle beraber televizyonunuzu e, Android T V'ye çevirebilirsiniz. Yani tüplü televizyonunuzu Android T V'ye çevirebilirsiniz. İnsanların aklına T V Box dediğiniz zaman hemen I P T V geliyor. Değil efendim. E, bu cihazlarla beraber e, şey yapabilirsiniz. Diğer bütün uygulamaları indirip bütün televizyonlarda H D M I girişi olan bütün televizyonlarda kullanabilirsiniz. Yani T V Box aldığınız zaman I P T V almış olmuyorsunuz. O I P T V olayı bambaşka bir şey zaten. Bu cihazları alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Ee, bir işlemcisine dikkat etmeniz gerekiyor, RAM'ine dikkat etmeniz gerekiyor, hafızasına dikkat etmeniz gerekiyor. En az iki gigabayt RAM'i olup sekiz ya da on altı gigabayt hafızası olan uygulamalar sizin için yeterlidir. Bundan bir tane edindiğiniz zaman akılsız televizyonlarınızı akıllı yapabiliyorsunuz. Bu cihazlarda birkaç tane versiyon vardır. Bunlardan sadece Wi-Fi üzerinden çalışanlar var. Bir de Ethernet kablosu ve Wi-Fi ile çalışanlar var. Ben hangisini öneririm? İkisinin birden bağlantısı olursa iyi olur. Özellikle I P T V izlemek istiyorsanız, e, Türkiye'de zaten internet altyapımız rezilin rezili olduğu için e, şey yapmanız gerekiyor. Ethernet'le bağlantı yapıp düzgün bir yayın almanız gerekiyor. E, televizyonunuzu değiştirmeyin. Televizyonunuzu atmayın, satmayın. E, gidin bir tane küçük T V box cihazı alın. E, televizyonunuzu dönüştürün. Güle güle kullanın.